Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepinize selamlar. Ee, bugün arkadaşlar kendi hesabımı size tanıtacağım. Umarım güzel bir video olur. Şimdiden like atarsanız çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İlk olarak arkadaşlar envanterimden başlamak istiyorum. Yani kıyafetleri göstermek istiyorum. Sırasıyla arabalar, işte efendime söyleyeyim destansı gösteriş, uçaklar vesaire vesaire diğer e, kalan şeylerin hesabı, hesabımdaki olan şeylerin tamamını göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. İlk envanteri açtığımız zaman bir mumya setim var arkadaşlar. Bunu ilk çıkaran kişilerden değilim. Sonradan geldiği zaman çıkartmıştım. Ama ilk nihai seti çıkaran kişilerdenim. Şöyle e, yüklüyüm de galiba aynen. Nihai seti çıkartmıştım. Çok hoşuma gidiyordu. İlk zamanlar çok kullandım ama son zamanlarda biraz kalın olduğu için ve erkek karakteri kullandığım için e, fazla e, tercih etmiyorum işin açığı. Aynı şekilde diğer e, nihai seti de kullanmıyorum. Bu da aşırı derecede kaba geliyor bana. Kanatları olsun, ne bileyim omuzları olsun e, bayağı geniş. Harici olarak da diğer e, şeylere nazaran, kişilerdeki o, e, yani Royal Pass'ın verdiği kıyafetlere nazaran şöyle bir e, vampir seti var. Bu da güzel bir set. Emojisi de güzel. Aynı şekilde şöyle bir e, seri katil seti var destansı gösteriş olarak. Bu arada benim çıkarttığım ilk set buydu arkadaşlar. İlk P U B G Mobile videosuna demeyeyim de ilk P U B G'ye başladığım zamanlarda e, klasik sandıktan çıkarttığım ilk destansı set ve ilk setim diyeyim artık. E, buydu. Kuzey Muhafız seti. Bunu ilk çıkarttığım setti. Şöyle hatta satın alınma tarihine göre bakıldığı zaman ilk sırada bu var. Ondan sonra diğer setleri çıkartmıştım. Uzun süre giymiştim. Şu set de ilk geldiği zamanlarda çıkartan kişilerden biri de benim. Sonradan tekrardan bu set e, oyuna geldi. E, hatta ucuz bir e, U C fiyatına çıkarttılar, bildiler. Harici olarak diğer setlere baktığımız zaman arkadaşlar çok böyle aman aman setlerim yok. Ha, çok set var ama çoğu da Royal Pass, ne bileyim sezonun verdiği, efendime söyleyeyim harici diğer e, şeylerin verdiği setler. Şöyle bir e, ritim efsanesi setim var. Bunu da e, sanırsam özel sandıkta çıkartmak istemişim. Unicorn'la birlikte gelmişti. Unicorn setiyle birlikte gelmişti. Ben Unicorn setini çıkartmak istemiştim ama bunu değil de bunu vermişti bana. <clears throat> Şöyle e, Horus seti var. Bunu da Firavun zamanında gelmişti. O zaman çıkartmıştım bu seti. Onu da bu set de bayan karakterlerde çok güzel oluyor. Çok beğeniyorum. <clears throat> Harici diğer setler hemen hemen Royal Pass setleri, çoğu kişide olan setler. Harici e, olarak da arkadaşlar bir tane X zırhı seti. Zaten bende iki tane X zırhı var. Bir bu, bir de e, şu set. Onun da ismi hatta Gizemli Soytarı X zırhıymış. Bunu da çok beğenerek çıkartmıştım. Çok da güzel bir set. Hala da yüklüğümde durur. Kullanıyorum da arada sırada. Giyiyorum da. Gayet ince, e, güzel bir set. Erkek karakteri de bayan karakteri de güzel oluyor. Öyle söyleyeyim yani. Şöyle bir bakıyorum. Yani e, kimsede olmayan diyebileceğim bir set var mı diye. Yok herhalde. Hemen hemen çoğu kişide vardır. Şöyle aşağı doğru da ineyim. Şöyle e, Blackpink setler. Bunlar beş tane mi altı tane mi set bir arada gelmişti. En çok istediğim set de benim buydu. Bunu çıkartmıştım. Güzel de bir set. E, hem ince gösteriyor hem güzel gösteriyor. Buna uyumlu çantalarında, başlıklarında vardı. O yüzden çok e, hoşuma giden bir setti bu da. Bir tane daha set vardı. Onu da bayağı kullanıyordum. Eğer onu da görebilirsem şöyle bir bakıyorum. Ee, nerede, nerede, nerede? Bulamıyorum. Bakalım, buralarda değil. Birazdan o da karşımıza çıkar büyük ihtimal. Şöyle bir e, set de var. Bu da herhalde çoğu kişide yoktur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ha şu. Bu set arkadaşlar bayan karakterde özellikle çok güzel. E, çok ince gösteriyor ve yani renk olarak da çok hoşuma giden bir set. Bunu da bayağı kullanmıştım. Harici diğer kıyafetlerin çoğu herkeste olan kıyafetler. Böyle nadir bir kıyafet olarak hani eski sezona bağlı e, bir kıyafetim yok işin açığı. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Diğerleri zaten e, karakter setleri. Başlıklara gelecek olursak da e, iki tane destansı kaskım var. Biri dikenli kask, diğeri de e, ismi neymiş? Müş-, Muhteşem Süvari başlığıymış. Bu da aynı şekilde nihai sette gelmişti bana. O zaman çıkartmıştım. Ee, Anubis. Anubis'miş ismi. Böyle bir Firavun zamanından gelen bir kask var. Bunu da bayağı kullanmıştım. Bu da e, M yedi yüz altmış iki yükseltilebilir. M yedi yüz altmış iki geldiği zaman e, büyük ihtimal bu sandık o, e, bu kask pardon. O sandığın içerisinde o zaman çıkartmıştım ben bunu. Bu da dörtlü e, destansı set geldiği zaman o setlere çalışmıştım. Setleri hiçbirini vermemişti ama kaskını alabilmiştim. Kask da gayet güzel, küçük hem de e, güzel bir kask olarak düşünüyorum. Şöyle bir e, gece Raposidisi mi? Ne, ne bunun ismi? İsmini de okumadım. Şöyle bir mor güzel bir kask, öyle söyleyeyim. Belki çoğunuzda vardır, belki yoktur, bilmiyorum. Şöyle bir kask var. Aşırı derecede büyük, gereksiz bir kask olarak görüyorum ben bunu. Hiç de kullanmıyorum işin açığı.
Başlıklara gelecek olursak da e, bir tane nihai set başlığım var. Diğerleri e, tamamen Royal Pass'ın verdiği başlıklar destansı olarak. Şöyle baktığımız zaman bir bu destansı e, bir kıyafetin başlığıydı. Bunu da büyük ihtimal e, R P'nin verdiği veyahut da sezonun verdiği bir kask diye düşünüyorum. Gözlüklerin hiçbirine bakmamıza gerek bile yok. Maskelerden de üç tane maske var. Harici olarak sadece bir e, sezon ikinin maskesi var. Bu şekilde. Diğerleri tamamı herkeste vardır diye düşünüyorum. T D M kıyafetlerinde öyle gösterebileceğim bir şey yok. Şöyle bir şey var, gözüme çarptı. O da şimdi çarptı yine. Böyle bir tişört var. Ne tişörtü bilmiyorum bile. Çantalara gelecek olursak da arkadaşlar iki tane e, destansı çantam var. Ve şu anda üzerinde takılı olan çantayı kullanıyorum. Genelde çok ince göründüğü için. Çok güzel görünüyor. Genelde çoğu koyu kombinli e, kıyafetlerinde bu çantayı kullanıyorum. Harici olarak e, bir tane Godzilla Godzilla çantam var. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bu çantayı da bayağı uzun bir zaman kullanmıştım. Şöyle bir e, silah içerisinde gelen bir çantaydı diye hatırlıyorum bu. Silah sandığı, dört seviyelik bir silah sandığında gelen bir çantaydı bu. Bunu da çok çıkartmıştım hani kullanırım diye ama çok aşırı derece yandan bakıldığında kalın görünen bir çanta olduğu için inanın hiç kullanmadım. Gerek bile duymadım kullanma gereği. Diğer çantanın tamamı zaten normal çantalar. Aynı şekilde e, T D M kıyafetlerinden de böyle aman aman diyebileceğimiz bir kıyafet veyahut da bir pantolon yok. Şimdi e, araçlara geçelim. Bir de araçlarımıza bakalım. U A Z olarak kapalı U A Z'lardan üç tane e, U A Z'ımız var arkadaşlar. Biri buz diyarı U A Z, diğeri yükseltilebilir U A Z, diğeri de normal e, lacivert bir U A Z. Altın turnaymış ismi bu arada, ne alakaysa. Altınla ilgili pek bir şey yok ama. Çadırlı U A Z'larda iki tane U A Z'ımız var. Biri Royal Pass'ın verdiği, diğeri de etkinliğin verdiği bir U A Z. Üstü açık U A Z'lardan ise üç tane U A Z'ımız var. Zaten bu şu U A Z Arapların bindiği U A Z'lardan bir tanesi. Şu da e, ben bir tane sandıktan çıkarttım galiba, hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. O U A Z ve gayet yani üstü açık U A Z'lardan en iyileri diyebilirim ben. Sizde de daha iyi U A Z'lar varsa arkadaşlar bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Kıyafetlerden de aynı şekilde. Emojilerden bilindik emojiler diyebileceğimiz emojilerden hariç birkaç tane e, farklı emojiler var. Bunlar zaten şu an istenildiği zaman alınabilir. Yani tekrardan oyuna geri dönerse ama şu an için kimse de yok diye düşünüyorum. E, şöyle bir şey var. E, bu size dediğim ilk gösterdiğim e, destansı set, ilk çıkarttığım destansı setin emojisi buydu arkadaşlar. Şöyle bir Bu da çok güzel. Bu da Horus setinin emojisi. Bu da çok güzel bir emoji. Yani farklı, kimsede olmayan bir emoji diyebilirim. Bu da X zırhının getirdiği emoji. Biraz kuzgun setine, setinin emojisine de benziyor aslında. Ama biraz daha böyle farklı, işte kuş geliyor, uçuyor filan. Şu e, nihai setin emojisi, beyaz olan nihai setin emojisi. Diğer nihai setin emojisini çıkartmamıştım. Yani uğraşmamıştım onu çıkartmak için. Bu gizemli soytarının emojisi. Bundan da herhalde çoğu kişide vardır. Bu da aynı şekilde vampir setinin emojisi herhalde. Ya da seri katil setinin emojisi. Diğer şöyle baktığım zaman hani kimsede yoktur diyebileceğim pek bir emoji bende de yok arkadaşlar. O ilk gösterdiklerim hariç. Şöyle en aşağıdan başlayalım. Bomba desenlerinde bir adet e, ölüm duyurulu bir bombam var arkadaşlar. Bu zaten Royal Pass'ın verdiği bomba. E, diğerlerinin tamamı genelde sezonun verdiği bombalar. Aynı şekilde e, şu hariç diğerleri hemen hemen sezonun verdiği bombalar veyahut da sandıktan çıkan bombalar. Sis bombaları da aynı şekilde gösterme gereği bile duymuyorum. E, Molotoflarda ise herhalde hemen hemen hepinizde vardır diye düşünüyorum. Şu hariç evet şu hariç diye düşünüyorum. Bunların çoğu herhalde herkeste vardır diye düşünüyorum. Benim için bir şey değil. Paraşüt atlama, yani paraşüt atlamadan önce e, atlama esnasında ya kaykay ya da bu şekilde e, şeyler de var elinde. Kızıl bükücü planörüymüş bu arada. Bunu da X zırhının plan, planörüydü. X-Suite'in planörüydü. Oradayken çıkartmıştım arkadaşlar. Paraşütlere gelince bir tane destansı paraşütüm var. Diğer paraşütlerin tamamı sezonun verdiği veyahut da e, benim sandıklar içerisinden e, çıkarttığım paraşütler. Kimsede yoktur diyebileceğim bir paraşüt herhalde bir maskara paraşütü şu anda kullandığım. Belki çoğu kişide yoktur. Yeni oyuna başlayanlar için söylüyorum ben bunları. Harici olarak da tamamı herhalde e, çoğu kişide vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde paraşütlerim. Uçaklarda ise arkadaşlar ben genelde bu uçağı kullanıyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Bazılarında var, bazılarında yok. Çok eski sezon bir uçak değil ama e, oyuna yeni başlayanlar veyahut da e, uzun önce çok fazla oynayabilmeyen kişilerin çoğunda yok bu uçak. Zaten diğer uçakların tamamı Royal Pass'ın verdiği uçaklar. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum ve bu kadar. Hemen ayrılıyorum.
Hazırız diyelim. Yoldaşlarla başlayalım. Yoldaşlarımı göstereyim arkadaşlar. Bir tane kurt yoldaşım var. Bunu hiç kullanmıyorum. Çünkü karakterin yanında aşırı derecede büyük duruyor. İnsanları yanıltabilebiliyor. Hani takım arkadaşlarıma gösterir veya rakibe gösterir. Rakip için aslında yanılması iyi oluyor da takım arkadaşlarım için yanılması, e, yanıltması iyi olmuyor işin açığı. O yüzden de hiç kullanmıyorum. Bir iki defa kullandım. Arkadaşlarım, takım arkadaşlarım bu durumdan rahatsız oldukları için kullanmadım ben de bir daha. İkinci olarak da e, şöyle kedi var. Genelde bunu kullanıyorum ve hala hazırda bu var. E, gayet güzel bir yoldaş. Hani hoşuma da gidiyor işin açığı. Bir tane de e, köpek yoldaşımız var arkadaşlar. İsmi de hatta Bebek diye koymuşum. Bu da güzel bir e, yoldaş. Ben sezonun ilk zamanlarında e, kuş, yani bu herhalde Şahin bildiğim kadarıyla. Bunu kullanıyordum. Çok da güzeldi. Hoşuma da gidiyordu işin açığı. Uzun bir sezon boyunca hani yaklaşık bir herhalde e, ben bunu ta takribi sekizinci dokuzuncu sezonda falan aldım. Yanlış hatırlamıyorsam. Hemen hemen on sekizinci on dokuzuncu sezona kadar veya belki yirminci sezona kadar falan e, bu yoldaşla oynadım oyunu arkadaşlar. Şimdi asıl yere gelelim. Kaç tane yükseltilebilir silahım var? otuz yedi tane yükseltilebilir silahım var arkadaşlar. Ben kıyafetlere, emojilere çok özen gösteren, çok isteyen birisi değildim. Benim önceliğim her zaman yükseltilebilir silah olması. O yüzden de her envanterin kendine ait bir yükseltilebilir silahının olmasını istedim. O yüzden de her gelen kutuda, her gelen yükseltilebilir kutuyu açtım arkadaşlar. Oyunu başladığından beri demeyeyim de oyuna başladık bir süre sonra devam ettikten sonra bu olayı yapmaya başladım. Şöyle baktığımız zaman bizon, asker ruhu bizon. Bunda bende ya iki ya üç tane var. üç tane var diye tahmin ediyorum. U M P aynı şekilde bende üç tane var. O yüzden bunu yükseltmedim. En son gelen buydu. Ee, Ejderha, Ejderha. Yükselen ejderha e, M G üç arkadaşlar. Bunu zaten bir tane var. Onu da ben de çıkartmıştım. Nebula Kar doksan sekiz. Bunun kutu açılımı da YouTube kanalımda var. Bunu açtım ama hiçbir şekilde kullanmadım. Çünkü bende e, daha güzel bir Kar doksan sekiz var. Birazdan onu da göstereceğim. Onu kullandığım için ben bunu yükseltme gereği duymadım. Vahşi Av Vektör. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar. Bende üç dört tane vektör var. Bunu da hiç yükseltme gereği duymadım. Misket Uzi. Bunu da yükseltme gereği duymadım. O da bende var. Ee, Yaldızlı Galaxy M K on dört.
Bu çok güzel bir silah ve her zaman kullandığım bir silah. E, tavsiye ederim, yakın temaslı olsun, uzak fightlarda olsun, çok bana kalırsa çok iş gören bir silah. Hemen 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 A V M etkisi verebilecek bir silah. Yani A V M yoksa kesinlikle bu silahı kullanırım. O yüzden de ölüm duyurusu da çok hoşuma gidiyor. Oyunda gayet kendini belli ediyor bana göre. O yüzden de bu silahı çıkarttım ve kullanıyorum halihazırda. Ee, bu vektörü de aynı şekilde kullanmıyorum. Uhrevi, Uhrevi güzellikmiş. M on altı, e, şey pardon M on altı diyorum, Mini on dört. Ee, bu silahı üç seviyeye kadar getirmişim herhalde, büyük ihtimal materyalim yetmediği için üç seviyede bırakmışım arkadaşlar. Bir tane daha, e, şeyim var. Mini on dördüm var. E, onu hiç yükseltmedim. Buz Diyarı Mini on dört. Çünkü çok fazla materyal istiyor ve çok sıklıkla kullanmadığım bir silah olduğu için. Şöyle bir altın şifre bir akrebimiz var. Bunu yükselteceğim bir ara. Bu sözüm olsun yani. Bir gün materyal kasayım şu ve, e, şey akrebi yükselteceğim. Hani tabancamdan da bir yüksek, e, ölüm duyurulu bir silah olması için yapacağım bunu. Çok kullandığım için değil. Groza, tek bir tane Groza desenim var, o da bu. Tava aynı şekilde ölüm duyurusunda ve çok güzel. Bu U M P, bu U M P'yi de kullanmıyorum arkadaşlar çünkü bende daha, e, eski sezonun bir U M P'si var. M on altı zaten bu aralar bu iki üç tane sandığa geldi. İlk geldiğinde çok güzeldi. Bir sandığa da getirdiler. sekizli silah sandığını koydular, bir şeyler yaptılar. O yüzden çoğu kişi de var. Hatta bir ara premium sandığa bile geldi. Çoğu kişi premium sandıktan çıkardı. Boşu boşuna para harcadım ben buna, işin açığı. Scarlet, bu Scarlet'i de yükseltme gereği duymadım. Çünkü kullanmıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Elimde hani, e, Scar olacağına ne bileyim M on altı olsun daha iyi. O derece. Hiç beğenerek kullandığım bir silah da değil işin açığı. Q B S kullanmıyorum. O yüzden yükseltmedim. D P bir tane var, o da bu. Onu da yükselttim zaten. Şu anda halihazırda kullandığım U M P bu arkadaşlar. Ee, gayet güzel. Ölüm duyurusunu da çok beğeniyorum. Silah modifikasyonu dediğimiz zaman da bu şekilde alıyormuş herhalde. İyi yani, normal, güzel. Ben bu şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Gayet de güzel bir, e, U M P. Bu bizonu da kullanmıyorum. Ölüm duyurusu çok saçma, çok kötü. Hani bilmiyorum P U B G bunu niye böyle yaptı ama yani çok kötü olmuş bence ya. Son görünüşü bile hani bir farklılık yok. Yani hani elimde bile farklı durmuyor. Şöyle baktığınız zaman da bile kötü yani. Orijinal haliyle hiçbir farkı yok. Godzilla A V M dört seviye arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Diğer A V M'lerde bence en iyisi bu. Bunu çıkarmak için de bayağı bir U C harcamıştım. S K S hiç kullanmıyorum. Aşk Konçertosu mudur nedir? İşte böyle bir M yedi yüz altmış iki arkadaşlar. Bu da çok güzel bir silah. Bir aralar çok çok kullanıyordum. Hala da kullanıyorum gerçi de. Ee, yani şöyle söyleyeyim. M dört M yedi yüz altmış iki kullanmıyorum. Yani genelde M yedi yüz altmış iki aldığım zamanlarda, e, kesinlikle ikinci bir silah olarak uzak fight, yani Kar doksan sekiz, M yirmi dört A V M bu tarz bir silah kullanıyorum. Ama M dört kullandığım zaman genelde yanına yakın fight olarak da bazen bunu alıyorum. Öldüren nameler M yirmi dört. dört seviye bunu yapmışız. Ama keşke buna, e, basmadan önce, e, bir M yirmi dört daha var. Bu Firavun M yirmi dört. Keşke onu yükseltmiş olsaydım. O zamanlar elimde yoktu ama, e, olmadığı için pardon, bu silahı yükselttim. Sonradan o silahı çıkarttım ama onu <laughs> yükseltmedim elimde olduğu için. Kar doksan sekiz Mehtaplı Gece en iyi Kar doksan sekizlerden bir tanesi bu Godzilla Kar doksan sekizden sonra. Ben de zaten Godzilla Kar doksan sekiz yani veyahut da bu Kar doksan sekiz olmasın, olmamış olsaydı büyük ihtimal Godzilla Kar doksan sekizi çıkartırdım. <clears throat> Ama bu elimde olduğu için o yüzden Godzilla Kar doksan sekize inanın çalışmak istemedim. Bu da gayet hoş ve ölüm duyurusu güzel bir silah. Uzi olarak romantik anlar Uzi'yi kullanıyorum. Çok güzel bir silah. Ölüm duyurusu da hoşuma gidiyor ve bayağı ya on sekizinci sezonda mı ne gelmişti galiba, on sekiz on dokuzuncu sezonda gelmişti bu silah. O zamanlarda da çok, e, talep olmuştu bu silah. Çok çıkartmak isteyenler olmuştu ve ben tek atmıştım bu silah. Parlak Güneş Q B S, ben bu ilk geldiği zamanlarda çıkartmıştım. Sonradan tekrardan bu da sandığa geldi. Şöyle bir Mini on dört, az önce gösterdiğim Mini on dördü yükselttiğim için bunu hiç yükseltmedim. Ee, hem fazla materyal istiyor ve bence gerek yok. Kullanmadığımız için gerek yok. Ee, belki bir gün materyalimiz çok olursa yükseltebiliriz. M iki yüz kırk dokuz <clears throat> çok güzel bir silah. Ee, eskiden hasarı da güzeldi. Kullanılabilen bir silahtı. Ama sonradan drop silahından düşüp normal, e, harita içerisinde bulunan bir silah olduktan sonra hasarı düşürüldü diye bilgi de gelmişti zaten. Pek fazla kullanmıyorum. Ha, fight'in ilk ortasına atladığımız zaman çok iş görüyor ama bir sonraki fight'larda eğer araç fight'ı dönmediği sürece pek de tavsiye etmiyorum da, ama ölüm duyurusu da gayet güzel. P S S'yi anlatmaya bile gerek yok. Bu aynı şekilde Uzi'yi de, e, beğenmiyorum. Güzel değil. Benim ilk kendim kullandığım Uzi daha güzel diye düşünüyorum ben. Bu da Firavun'a benziyormuş aslında. Güzel de duruyor. Diğeriyle benziyor ama birkaç tane buna benzeyen Uzi var zaten. Bu Firavun M yirmi dört çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. <clears throat> Ama dediğim gibi benim yükselttiğim bir M yirmi dört olduğu için inanın hiç buna çalışma gereği dahi duymadım. Bizon, bunu kullanıyorum. Bu kalemin mizosu, Bizon'u. dört seviye, ölüm duyurusu en iyi olan Bizon. Yani şöyle bir baktığınız zaman zaten az çok anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu Bizon'u göstereceğim, ölüm duyurusu. Bir de şuna bakın. Aralarında dağlar kadar fark var. O yüzden de ben bu Bizon'u tercih ettim ve bunu yükselttim.
Buz Diyarı A K M çok istediğim bir silahtı ve size şunu söyleyeyim. Elime ilk oyuna başlar başlamaz Buz A K M, yani şu anda A K M geldiği zaman kesinlikle başka bir silah, yani onu bırakıp başka silah almıyorum. Yani M G üç dahi gelse Buz A K M'yi bırakıp başka bir silahla oynayasım gelmiyor. O kadar ki beni, e, cezbeden bir silah ve çok isteyerek çıkarttığım bir silahtı. Çok güzel bir silah. O yüzden de genelde hep Buz A K M ile oyun oynamaya çalışıyorum ve gayet de yakın temaslı olsun, uzak temaslı olsun çok güzel bir silah olarak düşünüyorum arkadaşlar. Thompson, herkesin bildiği Thompson çok güzel. Benim de beğendiğim, isteyerek kullandığım bir silah. <clears throat> Vektör olarak bunu kullanıyorum arkadaşlar. En iyi vektör bu. Diğer vektörlerden daha daha iyi olduğunu düşünüyorum. Görünüş olarak da, ölüm duyurusu olarak da. Şöyle bir tane maskaramız var. Çok güzel bir silah ama ben Buz Diyarı olduğu için hiç bunu yükseltmedim. Buz Diyarı'nda ölüm duyurusundan hariç yağma sandığı da var arkadaşlar. Ee, çıkarttığım günün, ben bunu tekli sandıkta çıkartmıştım. Şu an Ramazan ayına girmek üzereyiz. Geçen Ramazan ayı değil, ondan önceki, yani iki yıl önce ben bu silahı çıkartmıştım Ramazan ayında ve iftardan, pardon, sahurdan sonra, e, çıkartmıştım. Çok mutlu olmuştum ve bir sonraki günü de silahı ölüm duyurusundan yağma sandığına kadar da getirmiştim. O kadar, e, sevdiğim bir silahtı. İnşallah hep yoksa da sizde, umarım bir gün sizde de Buz Diyarı'nı ücretsiz bir şekilde klasik sandıktan çıkarırsınız arkadaşlar. Şöyle şeye gelelim, karakterlere gelelim. Karakterlerin tamamı açık bende arkadaşlar. Kapalı olan hiçbir karakter yok. Kullandığım bir karakter var mı? Yok. Genelde ben kendi karakterimi kullanıyorum. Şöyle basayım. Görünüm diyeyim. Karakteri açtığımız zaman arkadaşlar bir sadece, e, bu S dört yüzü galiba. O yok bende. Diğerlerinin var. Saç olarak hem bu saç stili var hem çift kuyruk saç stili var. Erkek olarak baktığımız zaman da, da arkadaşlar sakal var. Sakalı da ben sezonda, sezon ödülleri olarak geldiği zamanlarda çıkartmıştım. Çok da, e, güzel de görünüyor yani arkadaşlar. Erkeklerde de aynı şekilde şöyle bir şeyim de var. Neymiş bu? Şöyle bir, bir dakika, şunun saçını çıkarayım. Şöyle bir yüz gelmiş galiba. Bunu da ben yeni fark ettim. Böyle bir yüz gelmiş arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Ee, pek de kullanacağımı da sanmıyorum ama böyle bir erkek karakterimiz de var. Destansı gösteriş olarak da baktığımız zaman arkadaşlar, takribi, yani destansı gösteriş aldık da kaç tane destansın olduğunu ben de inan bilmiyorum. Şöyle başarımlardan bakacağım. Kaç tane destansı gösterişimiz var. Ee, bilmiyorum işin açığı. Hemen açıyorum.
altmış altı tane destansı kıyafetimiz varmış arkadaşlar. Ee, bana kalırsa P U B G'nin yaptığı en saçma şeylerden biri bu. Zaten, e, silah olarak veyahut da kıyafet olarak ayırt edilmesi benim için daha iyi olurdu. Yani P U B G keşke bunu yapmış olsaydı. Hani şu destansı gösterişi kıyafetin, e, üzerinden değil de silah üzerinden, yükseltilebilir silah üzerinden verilseydi bence daha hoş olurdu. En azından elli tane yükseltilebilir silaha ulaşan kişi destansı gösterişi alabilirdi diye düşünüyorum. Ama öyle bir şey yok. Royal Pass'ın verdiği kıyafetler, sezonun verdiği kıyafetler, efendime söyleyeyim beleş sandıklardan açılan kıyafetlerle elli taneye ulaşan, e, destansı gösterişi aldı. E, keşke bunun yerine dediğim gibi yükseltilebilir silahı olan kişilere bu ünvan verilmiş olsaydı, en azından hem P U B G açısından daha karlı olurdu, hem de destansı gösterişin bir adı olurdu. Yani öncelerden adı vardı, kimsede yoktu. Ama şimdi, e, bir sezonda hemen hemen bazen iki tane destansı set veriyor Royal Pass. Harici olarak bir de sezon ödülleri olarak destansı gösteriş veriliyor. Yani o yüzden de, e, bilemiyorum yani. Keşke dediğim gibi, e, sezon kıyafetleriyle değil de yükseltilebilir silahlarla verilen bir, e, ünvan olsaydı. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdiden videonun başında söylediğim gibi, e, like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı ve harici olarak da yorumlarda, e, benim gözüme çarpmayıp da sizin gördüğünüz kıyafet, silah ve harici diğer gösterdiğim şeylerde gözünüze çarpan bazı şeyler varsa bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi günler.